Bugün sizlere göstereceğim şey arkadaşlar, videoları burada çekiyorum yani. Buradaki eşyaları göstereceğim hemen hızlıca. Burada bir selfie çubuğumuz var arkadaşlar, böyle yani şöyle göstereyim, bir selfie çubuğu, normal bir selfie çubuğumuz var. Facebook hesabından yazıştığımız bir arkadaşlar. Şöyle Dedektif Kuru Kafa diye bir kitabımız var arkadaşlar. Ondan sonra göstereyim. Şöyle bir tane kulaklığımız var. Ben video kulaklığı takıp da yapıyorum. Ondan sonra şöyle göstereyim ki şöyle kablo buradan geliyor. Şu benim şarjım. Samsung yazan. Şu gözükmüyor pek. Şuradaki de kulaklık şeyi. Hepsini tablete takıyorum yani bir video çekmek için. Videoyu burada çekiyorum. Bazen odamda çekiyorum ama çoğunlukla orada çekiyorum. Odamda iki kere mi ne çektim. Bütün videolarımı burada çektim neredeyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kablonun uzandığı yeri gösterelim. Şuraya uzanıyor arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Ve Erdem Gabik TR kanalına da abone olmayı unutmayın. Onu da beğenin. Ve o kanalda size sizin yorumlarınızı bütün cevaplarını yapacaktır. Hem de video halinde size teşekkürlerini iletecektir. Tabii ki ben de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere diyeyim ve videoyu keselim.